Evet arkadaşlar, tekrar merhaba, hayırlı günler. Bir pazar günü yine eğitim sahnesi. Başladık inşallah hayırlısıyla. Normal şartlarda her hafta eğitim yapıyoruz ama çekim yapamadık yoğun olduğumuzdan dolayı. Bayağı zamandır video bekliyorsunuz biliyorum, farkındayım. Bugün çekelim dedik. Biraz piyasada çalışanlar için basit bir durum ama bilmeyenler için önemli bir durum. Düz çoraptan havlu çoraba platin değişimi yapacağız, kapak değişimi yapacağız, mekik değişimi yapacağız. Öncelikle düz çorap nedir, havlu çorap nedir? Bunu bir tanıtalım size. Düz çorap normal, herhangi bir şekilde örgüde kalınlığı olmayan, düz örgüyle yapılan, düz kapakla, düz platinle yapılan çoraptır. Şu an bu düz çorap ama model olarak çarık modeli. Gördüğünüz gibi biz bu modelimizi havlu modele çevireceğiz. Modelimiz yarım havlu. Yarım havlu da olsa havlu kapak kullanacağız. Havlu platin kullanacağız. Şimdi havlu kapak nedir? Düz kapak nedir? Görselle anlatayım. Bu havlu kapağımız arkadaşlar. Havlu çoraplarda kullanılır. Platini farklıdır. Havlu dilli platin. Aynı zamanda yüksek platin. Platin çeşitlerimizi de şurada şöyle göstereyim ben size. Yakın al Orhan. Düz platin 14 kalınlık için, kalınlığı 14 kalınlığına uyumlu. Aynı şekilde şemali olan 22 kalınlık için düz platin 168 iğne ve 200 iğnelerde kullanılır. Bu 14 kalınlık dediğim platin de 132, 144, 156 iğnelerde kullanılır. Bir de bunun küçük pusunda, bebek grubunda kullanılan platin çeşidimiz var. Şu şekilde yan yana koyarsak aradaki farkı göreceksiniz. Bu küçük pus içindir. Şu arka kısmın kalınlığını, uzunluğunu görüyorsunuz. Normal pusta kullanılan kısa, bebek pusunda kullanılan, küçük pusta kullanılan uzundur. Aynı şekilde bu havlu platinler de içinde geçerlidir. Örnek veriyorum. Bu. Arkası uzun olan küçük puslar içindir. Normal olan, arkasında uzunluk olmayan büyük puslar içindir.
Havlu kapakta düz çorap yapabilir miyiz? Yaparız. Nasıl yaparız? Burada kullanılan dilsiz platinler vardır. Havlu çoraplarda kullanılan platinlerde dil vardır. Şurada gördüğünüz gibi. Şuradaki kısımdan bahsediyorum. Hatta şöyle platini elime alayım. Şu kısım. Ama nano platin dediğimiz bu platinlerde dil yok. Bu platinleri kullanarak havlu kapakta da düz çorap yapabiliriz. Fakat düz kapakla, performans kapağıyla aldığımız performansı alamayız. O yüzden İtalyanlar performans kapağını ekstradan paket içerisinde veriyorlar istediğimizde. Makineyi şimdi havluya çevireceğiz. Öncelikle malzememi ayarladım. Bunu örnek olsun diye getirmiştim size buraya. Havlu kapağı bir adet. Bir adet mekik yatağı. Havlu topuk mekiği. Havlu topuk mekiğinin arka pulu. Ve havlu platinlerim burada hazır. Öncelikle mekik değişiminden başlayacağız. Yatakla mekiği değiştireceğiz. İki kafayı kaldırıyoruz. Tork 20 ile yatağı söküyoruz. Vidasını alıp kenara koyuyoruz. Bu arada hem eğitim hem de video çekimi yapıyoruz arkadaşlar. Orhan Ustam, eğitim alan arkadaşlarımı da kadrajı alabilirsin. Ekibin kalabalıklığını görsünler.
Evet ustam. Şöyle.
Hüseyin ustamız, Ömer ustamız, Nabi ustamız, Metehan ustamız, Ferhat ustamız, ekip sağlam.
Allah'a çok şükür.
Şimdi arkadaşlar yeni kasa makinelerde genelde yatak, mekik yatağının şekli farklı olduğu için çıkartması buradan problem oluyor. Eskilerde böyle problem yoktu biliyorsunuz. Ya bu grubu buradan alıp çıkartmamız lazım ya da vidaları söktükten sonra kafayı aşağı indiriyoruz. Yukarı kaldırıyoruz. Buradan bu şekilde rahat bir şekilde sökebiliyoruz. Yatağımızı söktük. Bu düz yatak. Herhangi bir şekilde burada bir oyuklu deliği falan yok. Zaten her halinden belli. Bu da havlu yatağı. Düz yatağımızı koyuyoruz yerine. Havlu yatağımızı alıyoruz. Yine aynı şekilde söktüğümüz pozisyonda yerine takıyoruz.
Sonra kafayı aşağı indiriyoruz. Küçük kafayı tekrar kaldırıp yatağın vidalarını geri takıyoruz yerine. Tam sıkmadan yatağın çembere sıfır noktasını ayarlıyoruz. Şuradan baktığımızda çok geride de olmayacak, çok ileride de olmayacak, tam sıfır olacak. Çok geride olursa dil kapatır makine, hata yapar, iğne bozar. Çok ileride olursa yine aynı şekilde dile çarpar, dil bozar. O yüzden yatağın konumu çok önemli. Ayarladıktan sonra sağlam bir şekilde sıkıyoruz. Yatağımızı takmış oluyoruz. Sonra 2 numara alıp normal düz çorapla çalışan topuk mekiğini söküp bunu öncelikle biraz yukarı kaldırıyoruz vidasını sökmek için. Kaldırdıktan sonra şuradaki mekiklerimize engel olmaması için bunu aşağı bastırıyoruz. Spek, genel menü, ototest, çıkışlar, iplik kılavuzu. Burada mekikleri aşağıya bastırdık. Hatta bir daha göstereyim Korhan, sen oradan ayrılma. Buradaki mekimizin önünü açmış olduk. Sonrasında burada kullandığımız mekik torku kaliteli olması lazım ve vidaya tam oturtmamız lazım. Aksi takdirde yalama yaparız. Açmakta zorlanırız vidayı. Arkadan şöyle destekleyerekten pulunu vidayı çıkartıyorum yerinden. Cımbızı verir misin bana? Veya mıknatısını versene bana. Mıknatısım var ya önce. Genelde bu parçada da mıknatıslanmaması lazım. Şu anda bunun mıknatıslanması yok. Bu gibi durumda da şöyle bir işlem yapabiliriz.
Mıknatıslanma yaptırarak vidayı rahat bir şekilde takmak için, düşmesin diye ya da sökmek için kullanabiliriz. Söktük. Gördüğünüz gibi vidayı aldım. Pulunu da düşürmeden aynı şekilde alıyorum. Pullar kıymetlidir arkadaşlar. En son tanesi 5 liraydı ama şu anda daha pahalıdır. Her şeye zam geldi. Makinelerin küçük parçaları çok para. Evet. Bunu çıkardık. Bazen bir de böyle gelmeyebiliyor. Arka taraftan böyle hafiften ittirdiğimizde tamam. Bunu da aldık. Vidalarımızı düşürmeden çıkardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da düz çorap için kullanılan topuk burun mekiği. Pamuk üstten gidiyor. Bu mekikte naylon ya da ligra ne kullanılıyorsa alttan gidiyor. Bu da havlu çorapta kullandığımız topuk pamuk mekiği. Biliyorsunuz ki topukta, havluda pamuk ayrı yerden, ligra ayrı yerden gider. Çünkü topukta çalışan ligra çorabın her yerinde çalışır. Lastik hariç. Öncelikle bunu takıyoruz arkadaşlar. Arka tarafına. Ondan sonra bu mekiğimizi takıyoruz. Sonra vidamızı alıyoruz. Yine arkadan destekleyerek vidamızı takıyoruz. Tam sıkmıyoruz. İkisini taktıktan sonra ileri geri ayarını yapacağız. Evet. Şöyle elimizle bastırıyoruz aşağıya. Ayarına bakıyoruz. Mekik yatağına 1-2 milim geride olacak şekilde mekiğimizi ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra sağlam bir şekilde sıkıyoruz.
Ve yukarı kaldığımız pozisyonu, duruş pozisyonu normal şekilde normal seviyeye geri alıyoruz. Aldıktan sonra diğer mekikleri kaldırıyoruz. Mekiğimizin tam baskısını, yarım baskısını ayarlayacağız. Çünkü düz çorapta çalışan mekik pozisyonu ile havlu çorapta çalışan mekik pozisyonu, topuk pamuğunda çalışan yani, aynı olmaz. Evet Korhan. Şu an tam baskısı. Tam baskısını vurduğumuzda aşağıya vuruyor. Direkt aşağıya vurduğu için, mekik de metal olduğu için pamuğu kopartabilir. O yüzden tam baskıyı şu şekilde biraz yukarı kaldırıyoruz. Direkt baskı yaptığında metale vurmasın diye. Tam baskısını ayarladık. Şimdi yarım baskısına geçiyorum. Yarım baskısını da tamdan biraz daha yukarıda olacak şekilde ayarlıyoruz. Bunun da hemen hemen yarım santim altında boşluk olması lazım. Çok aşağıda olursa havlu yapmaz. Çok yukarıda olursa da atlama yapar.